En sık rastlanan ağrı nedenlerinin başında bel ağrısı gelmekte. İnsanların %80'i hayatları boyunca en az bir kez bel ağrısıyla karşılaşmakta. Dünya istatistiklerinde üretim azalmasına neden olan hastalık sıralamasında bel ağrısı ikinci sırada. Bel ağrısının bir sürü nedeni var. Bunların başında fazla kilo, mekanik travmalar, enfeksiyon hastalıkları, bel kaymaları, kireçlenmeler, osteoporoz ve nihayet bel fıtığı gelmekte.
Estetikada hasta geldiğinde çok ayrıntılı bir klinik muayene yapılır. Bunun yanı sıra radyoloji grafik teknikleri kullanılır. Bütün bunları bir araya getirip hastanın ağrısının sebebi bulunur.
Fizik tedavide ışın ya da radyasyon yoktur. Hasta radyasyon almaz. Biz özellikle bel fıtıklı hastalarımızı fizik tedavi yaparken hastanın rahat ettiği pozisyonda yatırarak yapıyoruz. Düzgün, rahat ve şık bir ortamda fizik tedavi yapıyoruz. Fizik tedavi uygulamalarımız sırasında hastanın ekstra ağrı hissetmesi söz konusu değildir. Çoğu hastamız uyur ve istirahat eder.
Fizik tedavi kürler halinde yapılır. Her bir seans 50 ile 60 dakika arasında değişir.
Biz fizik tedavi sırasında hastayı terletmiyoruz. Amacımız terletmeden, üşütmeden bir ortamda tedavi yapmaktır. Hastanın da bu koşulları sağlamasını istiyoruz. En önemli parametre egzersiz. Tedavi bittikten sonra hastaya uygun, kişiye özel egzersiz programı çıkarıyoruz. Motomot her hastanın yapacağı egzersiz diye bir program yok. Her kişinin, her hastanın yapabileceği, her gün yapabileceği egzersiz programı farklıdır. Bunu biz fizyoterapist arkadaşımla beraber oluşturuyoruz ve hastalara uyguluyoruz. Hasta eğer egzersizlerini düzgün yapar ve iyi eğitim verirsek, yani belini ergonomik ve ekonomik nasıl kullanması gerektiğini öğrenirse hem hastalık bir daha nüksetmiyor hem de günlük yaşam kalitesi yüksek seyrediyor. Estetikanın sloganı sağlıklı güzelliktir. Güzellikle sağlık beraber olmalı. İnsan bir bütündür. Çok güzel bir kişinin eğer postürü bozuksa, bel, boyun veya fibromiyaljisi varsa onun estetiği eksiktir. İnsan vücudu bir bütündür. İşte biz bu anlamda sağlıklı güzelliği savunuyoruz. Onun için estetik ve güzellikle beraber fizik tedavi, rehabilitasyon ayrılmaz ve bütün diyoruz.
Estetika size sağlıklı güzellik sunar.